Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. O yüzden size videolarımı atıyorum. Hadi. Onur, bugün ne oynayalım?
Sesle çalışan oyunu.
Biraz deneyelim, tamam. Biraz oynayalım. Arkadaşlar, sesle çalışan bir oyun var. Az ses çıkardığımda yürüyor. Orta ses çıkardığımda hafif zıplıyor. Çok ses çıkardığım zaman da çok zıplıyor. Oyunun ismi Hero Realm Go Hero. Niye başlayamıyoruz? Başla! Tablet mi dondu? Yok. Hemen bir çıkıp geri geliyorum. Allah. Açılacak mı bakalım. Açılmazsa başka bir oyun oynarız. Niye açılmıyorsun? Normalde açılırdı ama arkadaşlar üzgünüm ki açılmıyor. Şu kamerayı şimdi şuraya koyalım. Çok kişilik oyunlar var. Oynayalım mı Onur?
Evet.
Mesela Ludo oynayabiliriz ama çok uzun sürer. Stick Party. 10 dakikaya sığması için
Hızlı oyun oynayalım.
evet. Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum şimdilik. Stick Party. Bu oyunu tercih ederim. Size her gün paralar veriyor. Her gün sol üstte çarklarınız var. Oo, 500 lira. Ve o paralarla mağazaya girip kendinize şeyler alabiliyorsunuz. Mesela efekt alalım. Benim 3000 param var. 2000 liraya. O 3000 liraya şu efekti alalım mı Onur?
Olur istersen.
O zaman şu efekti alıyorum. Artık arkamızdan bu efekt çıkacak. Hızlı oyuna giriyoruz. Ne açalım Onur? Ya da dur. Şampiyonluk açalım. 2 kişilik. Hayır, bot olmasın. Ya da olsun mu?
Olsun.
Arkadaşlar bot da olsun. 2 kişilik. Evet, bot da var. Şampiyonluk. 5 maç oynayalım. Çok uzun sürmesin. Birini ben seçiyorum. Hayalet. İkinciyi sen. Bunu mu seçtin? Ben bunu seçtim. Son olarak ne seçsek? Bunu.
Arkadaşlar burada yerden kaçıyoruz. Onur arkama. Ben kırmızıyım. Onur yeşil. Diğerlerde bot. Ben şu anda kırmızıyım. Şu en sağ altta benim. Oo, Onur hala yaşıyor. Bütün botlar şu anda şey oldu. Hayır, sıkıştım. Sıkıştım. Oo, ben kazandım arkadaşlar. Tam da sıkışmıştım. Son anda Onur da sıkıştı ve puan kazandı. Onur 2. Turuncu bot 1. Şu anda birinci ilerliyorum. Onur'la ben hala yaşıyoruz. Onur öldü. Nazar değdi galiba. Ben böyle oyunlarda iyiyimdir. Evet, ben kazandım. Yine birinciyim yine. Evet arkadaşlar, 6 puanız. Arkadaşlar bizim ailemizin ismi ne olsun? Yorumlara yazın lütfen. Onur öldü, ben öldürdüm. Arkadaşlar burada karşımızdakini vurabiliyoruz. Ha. Oo, az daha ölüyordum. Birini daha öldürdüm. Herkesi ben öldürüyorum. Beni takip etmişler. Oo, az daha ölüyordum adamı. Ah be. Kaybettim. Turuncu kazandı. Biz de ikinciyiz. Olsun, hala birinci ilerliyoruz. Onur buradan 0 aldı. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Oo, turuncu turuncu beni öldürme turuncu.
Allah.
Ah, öldüm. Ama birini de öldürdüm.
Benim kalkanım var eşek.
Arkadaşlar bu arada uçak geçti üstümüzden, o yüzden kalkan geldi. Galiba son oyunu oynayacağız. Şu anda Onur 6, ben 9'um.
Uğur sıfırıncı olursa ve bu da birinci olur. Yani.
Tam neyse neyse.
Bomba çıkar.
Wow. 2 aldım şu anda. Umarım bomba çıkar. Ah. Bomba bu arada eksi 5 puan veriyor. Oo. Artı 3 puan da almam gerekiyor benim.
Umarım 3 tane bomba çıkar. Üçünü de siz alırsınız. Ah be. Şu anda sonuncuyum.
Bu 5 puanı almam gerekti.
Niye hiç bomba çıkmadı? Şu anda sonuncu değilim. İkinciyim. Ah, şu anda üçüncüyüm. Son anda üçüncü oldum ya. Nasıl ya? 1 puanla üçüncüyüm. 1 puan Onur 0. Turuncu 2. Mavi 4. Oo, turuncu benimle eşit. İkimiz de kazandık. Arkadaşlar burada en üstte macera da var. Ama şu macera çok uzun süreceği için onu açmıyorum şimdi. Ben kırmızıyım. Onur yeşil. Diğerleri de bot. Ben hareket etmiyorum. Adamlar kovaladıkça bana geliyor zaten karakter. Çünkü adamlar kovalayınca yakalar. Ama ben bana doğru uzaklaştırınca alabiliyorum. Ya o son tabii ben alıyorum. Ben kazandım.
<sighs> İkinci benim.
Evet. Bir ninja yarışması yapalım. Bu. Bu turuncuyu öldüreceğim.
Ben öldüreceğim o turuncuyu. Öldürdüm. Ama benim canım azaldı. Bana can gerek.
Ama canım azalmış ya. Hala canım neredeyse full. Oh. Öl. Seni almam gerek.
Ah be, ben kestim.
Oo, şu anda mavinin canı benden daha yüksek. Gel buraya kovboy. Ninja. Evet, ben kazandım her zamanki gibi. Çok kolaydı. Bu sefer onları sen seç. Hayalet mi? Sen hayaleti seviyorsun galiba.
Evet.
Evet, labirentli olsun. Labirentli güzel olur. Değişiyor. Sıkışabiliyoruz. Oo. Hayır. Hayır, bana gelme. Kaçıyorum.
Ve tam da seni kesmeye geliyordum. Kovboylar.
Oo, çok iyi bir şey buldum. Şu. Bu. Arkadaşlar havadan şey düşecek. Ben kutsal köşeme geçeyim. Buraya genelde taş gelmiyor.
O zaman
Ya ben niye de kendimi güvenceye almışım? Arkaya geçeyim dedim. Arkada bile öldürüyor.
Bittik mi?
Galiba ben öldürdüm. Ben kırmızıyım değil mi? Evet. Şeker avı. En çok şekeri toplayan kazanır. Her şeker 35 puan.
Benim direkt dibimde doğuyor şekerler.
Benim de. Ne yapacağız? Bomba mı yine?
Mavili yiyorum ben, mavili. Kırmızı çok ya.
Kırmızı benim.